Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erşat. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynuyoruz arkadaşlar. Evet, kardeşim yanıma gelemedi. Bugün P E S'i bitiriyorum. Bu eli bitirdikten sonra P E S bitecek. Evet, altıya sekiz gidiyorum çünkü şu an efsane fena bir donma var. Hem de efsane fena. Sırf X P için girdim zaten. Şu an top bir şey toplantısı da bitmek üzere. Onu da yapmak istiyorum. Yani Süper doksan toplantısı. yirmi kill falan kaldı da alamam ki. Öyle fena donma var ki arkadaşlar. Normalde böyle direkt yaptığı şeyi şimdi hmm, iki kat daha yavaş yapıyor. Ateş etme mesela. Arkadaşlar bu arada bu, bu video hem P E S'i bitirme videosu hem de soru sorma videosu olacak. Sizlere bir birkaç birkaç sorum olacak. Arkadaşlar sizce bu kanalda farklı oyunların da videosunu çekeyim mi? Brawl Stars, Roblox falan filan. Minecraft. Onların videosunu çekeyim mi? Bu kanalda. Kanalımın ismini Froze Y T değil de kendi ismim Erşat Kılıçlıoğlu yapayım mı? Evet, şu an direkt soruları soruyorum. Ya, ismimi, kanalın ismini değiştireyim mi? Ondan sonra hmm. Heh, bu sezon elit alayım mı? Bir önceki videomda sordum ama hiç kimse, öz, üzgünüm. Şu an hiç yorum yok. Yani video atalı on iki saatten fazla oldu ve sizden hiçbir yorum gelmemiş. Sadece bir kişi atmış, o da yabancı. Elit alayım mı diye sorduğumu nereden anlayacak? Cevap veremez tabii. Evet arkadaşlar, bu yüzden çok üzgünüm. Yani şu an aşırı üzgünüm ve üç görüntüleme olmasına rağmen like de atmamışsınız. Yani kanalıma abone ol, olma, olan ve olmayan kişilerin oranları arasında fazla, çok fazla bir fark var. E şu an abone olanlar tarafından izleniliyor, izleniliyor videolarım en çok ama eskiden abone olmayan tarafından aşırı fazla izleniyordu. Ki şu an abone olmayan kullanıcılar tarafından izlenme oranı arttı. Onu söyleyeyim. Arttı arkadaşlar. Hem de baya baya arttı. Yani o yüzden şu an aşırı mutsuzum. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarıma like atın. Ve fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın ben size güzel video falan diye yorum atın demiyorum. Benim sorduğum sorulara cevap verin diyorum.
Tek isteğim bu. Ancak siz onu da yapmıyorsunuz arkadaşlar. Cidden o yüzden çok üzgünüm. Abone sayımızda büyük bir değişiklik yok zaten. Bir kişi daha abone oldu. O kadar. Benim eski kanalım aşırı hızlı büyüyordu. Eğer Gmail'imi kaybetmesem ben şu anda yüz abone vardım. Ama Gmail'imi kaybettim. Erşat Kılıçlıoğlu, gidip o kanalıma da bakabilirsiniz. yirmi yirmi bir abone filan. Ve birkaç günde oldu bu. yirmi iki çok kötü. yirmiye yirmi iki gidiyorum zaten. Berbat. Sebebi donma ve şu an aşırı üzgün olmam. Aklıma Brawler İbrahim geldi, yazık. Kanalını kapattı çocuk. Kapatmadı da yani YouTube bıraktı. Kanalı hala duruyor. Ben de daha dün gördüm onu. Cidden çok üzüldüm. Brawler İbrahim ve Brawl Akademi'yi takip etmeyi unutmayın. Brawl Akademi benim kuzenim, Brawler İbrahim cidden öylesine gördüğüm biri. Cidden ona çok üzüldüm. O yüzden abone olmanızı istiyorum. Yani bana değilse ona abone olun en azından. Onun altı yüz abonesi falan vardı. Yani arkadaşlar inşallah anlamışsınızdır beni. İnşallah sorularıma cevap verirsiniz. Saat on ikide çekiyorum bu videoyu. İnşallah sorularıma cevap verirsiniz arkadaşlar. Şu an cidden aşırı üzüldüm. Yani demin o kadar üzgün değildim de sonra aklıma gelince üzüldüm tabii. Evet. Ben şuradan bir X P alayım. Evet arkadaşlar. Maalesef X P yeterli gelmedi. Toplamda bitti ancak X P yeterli gelmedi. yüz X P, iki yüz X P gibi bir şey kaldı.
Ah, abi elli beş X P ne ya? Neyse arkadaşlar ben onu kasayım geleyim ya. Evet arkadaşlar. Bir el oynadım. O sırada Vector'la oynadım. Bütün oyun boyunca Vector'la oynadım arkadaşlar. Evet, takım birincisiyim, hemen X P'mizi alalım. Ay. Cidden çok yoruldum arkadaşlar. Boşu boşuna. Maç en baştan başladı. Direkt bekleme vaktinden başladı. Ben belki iki dakika filandan öyle bir oyun atar diye düşündüm ama maalesef öyle olmadı. Olsun. Biz premium kasamızı alalım. Ve açalım. Hadi bakalım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne geldi? Bıçak mı? Abi G S R. Abi ben bu kostümü çok istiyordum. Arkadaşlar ben bu kostümü çok istiyordum. Ben bu kostümü aşırı istiyordum arkadaşlar. Eküp. Abi. Loadout. Arkadaşlar G S R'mde antikuyu var artık. Evet, en sevdiğim G S R kostümü. Cidden en sevdiğim G S R kostümü. Ha geldi. Abi çok iyi oldu. Hemen girip ölüm oyunu deneyelim bakalım nasılmış. Tabii bütün oyunu oynamayacağım. Azıcık oynayacağım. Videoyu kapatacağım. Artık full toplandı kasarım herhalde. Evet, G S R'mizi seçeceğiz şimdi. Ne haber? Yerimde durar kaldım ya. Vurdu be. Ben de vurdum. Neyse. Ve evet. Abi bir dakika. Bir dakika ya, onun fotoğrafını almam lazım benim. Arkadaşlar ben artık full toplandı kasarım. Yani elite alır mıyım bilmiyorum ama. Evet, şunun önce bir fotoğrafını çekeyim. Evet arkadaşlar cidden çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Ya şu an öl ölmek falan hiç umurumda değil. Gelin öldürün beni de. Bir öldürmeyin, yeni G S R'mle bir kill alayım. Şansa bak. İyi oynayanlar geldi karşıya. <laughs> Abi oturarak sıkıyorum. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like ve atmayı unutmayın. Hoşçakalın.